Tarla alımında planlama ve imar durumunun sakıncaları şöyledir. Şu an çok gündem olan tarla yatırımında dikkat etmeniz gereken birçok unsur bulunmaktadır. Eğer tarla yerel yönetimlerin imar planlarına dahil değilse, Tarım İl Müdürlüğü tarafından sınırı çizilmiş ova içindeyse ve kadastral yolu yoksa, sulama kanalı ve sulama göleti gibi D S İ çalışması yapılmış sulanabilir arazi kapsamındaysa, sit alanındaysa yapılaşma faaliyeti engellenir veya sınırlanır. Diyelim ki bu tarz bir sıkıntı yok. Yine de parsel alanı beş bin metrekareden küçük tarlaya yasal olarak ev yapılamaz. Hesaplama şu şekilde. Örnek olarak iki yüz metrekarelik bir ev yapacaksınız. Parselinizin beş bin iki yüz metrekare olması gerekmektedir. Yine unutmamak gerekir ki tarla üzerinde kooperatif üyeliğiyle edindiğiniz mallar kooperatifin ortak malı olur. Ayrıca prefabrik ev, konteyner ve bungalov gibi barınma araçlarına da yapı ruhsatı ve sonrasında iskan almak zorunludur. Aksi halde bu durum kaçak yapıya girer. Su bağlatamadığınızda veya şebeke su hattının parselinize uzak olması durumunda izinsiz sondaj çalışması yapmayın. Ağır para cezasıyla karşı karşıya kalırsınız. Yatırım yaparken daha detaylı düşünün ve araştırın derim. Çünkü para kolay kazanılmıyor.
Resibu, Resibu.